Herkese selamlar. Bugün yeni bir liste oluşturuyoruz YouTube'da. Bu da hatalar serisi olacak. Karşılaştığınız hataların tek bir listede bulunduğu bir liste olacak. İlk hatamız da şuradaki görmüş olduğunuz error yazısının yanında bulunan element tipi geçerli değil. Aşağıda da bir mesaj veriyor. Bizim bunlarda anlamamız gereken yerleri ben size ufak ufak söyleyeceğim. Normalde eğer direkt çözebildiği bir hatayı verse şuradaki ekranda görmüş olduğunuz yerde normal bir komponenti gösterir. Kodları, hatta şuradaki kod satırını gösterir ama buradaki gösterdiği sayfa bizim kodları yazdığımız değil. Bundan dolayı mesajı incelememiz gerekiyor. Mesajı incelerken diyor ki hata diyor, element diyor type yetersiz diyor. Bunu okuyoruz, hala bir yere varamıyoruz bunu. Normalde burada devam ettiğimizde de diyor ki muhtemelen diyor export yaparken diyor komponentte export yapmayı unuttunuz diyor. Ya da export yönteminiz diyor farklı şekilde name şeklinde import ediyor diyor. Yani ya unuttunuz ya da export yaptınız ama export yaptığınız yöntemle import yapmadığınız anlamına geliyor. Bu yüzden diyor ki check the render method of homepage. Homepage'in render metodunu kontrol edin diyor. Ama bunun hangisinden geliyor, hangisinden gidiyor bazen bilemeyebiliyoruz. Hata mesajı da vermeyebiliyor. Şimdi bu durumlarda bizim homepage'in render metodu konusunda şöyle bir şey var. Hemen bakıyoruz. Homepage'in render metodunda sorun olup olmadığını kontrol etmek için homepage'i açan yere gideceğiz. Homepage'i açan yer nerede? Bizim buradaki navigasyon dosyamızdaki user stack'taki homepage değil mi? Şimdi homepage'e bakıyoruz. Buradaki aslında normalde hata olmadığını anlayacaksınız. Hatanın nereden kaynaklandığını şöyle göreceğiz. İki seçenek var. Eğer homepage diyorsa homepage içerisinde import edilen yöntemlere, bir de homepage'in başka bir yerde import edilen yöntemlerine bakacağız. Bu neresi? User stack içerisindeki homepage'imizin burada import yöntemine bakıyoruz. Buradaki anlatmak istediğim konu süslü parantez içerisinde eğer birden fazla yapı çağrılıyorsa bu export default tarzında gibi bir şekilde export edilemiyor. Yani nasıl yapılamıyor? Burada screens'in içerisine gitmemiz gerektiğini söylüyor. Screens içerisinde index.js'te biz homepage'imizi burada import edip bir de export etmiştik. Aslında bu export yönteminde süslü parantez içerisine eklediğimiz için import ederken de user stack'te yine süslü stack'te yine içerisinde import edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi index içerisinde de süslü parantez değil, normal parantezsiz bir şekilde import ettiğimiz için homepage'e bakıyoruz. Ne demek oluyor bu? Homepage'de de default bir şekilde export edildi. Onu da en sonunda görüyorsunuz. Export default diyorsa süslü parantezler ile şuradaki gibi ya da buradaki gibi import edilemez. Hemen baştan devam ediyoruz. Buradaki hata şundan kaynaklanıyor. Homepage'in içerisindeki yerde ben şöyle bir şey yaptım. Custom butonumuz vardı ya bizim, listeyi takip ediyorsanız React Native derslerinde vardı. Bir başka bir yerde komponent yapmıştık. Bu komponente gelip burada import etmiştik. Custom buton neresi içerisinde? Components buton içerisinde ve diğerleri zaten paket olduğu için bu paketlerde import yöntemi de hata yapmamız mümkün değil. En baştan belli olur.
Buradaki custom butonu biz yaptık. Custom buton diyorsa eğer orada kaldıysa, yani klasör ismi verdiyse şuradaki custom buton components içerisindeki custom buton anlamında. Bunu export yöntemine bakıyoruz. Default indeksine bakıyoruz. Şurada baktığımızda custom buton aslında index.js içerisinde import edilip süslü parantezlerinde export edilmiş. Ama custom buton nasıl export edilmiş kendi içerisinde? Default. O yüzden indekste nasıl düz çağrılmış. Ben ne yaptım? Homepage'e gittim. Components deyip bıraksam index.js'ten çağıracaktım ama custom butonun içerisinden çağırdım. Custom butonun içerisinden çağırdığım için bu durumda benim buradakini süslü parantez olarak kullanma hakkım yok. Neden? Custom butonda default olarak export etmiş. Buraya geldiğimde homepage içerisinde ben bunu default değil de süslü parantez içerisinde almışım. Default nasıl import edilir? Default export ettiyseniz sadece ismiyle yazabiliyorsunuz. Şimdi bunun iyi bir yanı daha var. Buradaki hatayı kaldırdık. Mesajımız normal kalktı ve çalışmaya başladık. Ama zaten alt kısımlarda da şuralarda yazmaya başladıkça hatalar belli etmeye başlıyor. Ama default olarak export edilenler, bu şekilde export edilenler import yaparken aynı isimle çağırmak zorunda değiller. Şimdi bunu nereden anlayacağız? Ben buraya custom buton yerine örneğin example diyebilirim. Ama hata gelecek nokta neresi? Custom buton doesn't exist. Yani biz aşağıda zaten bu isimle kullandığımız için bu isimde bir şey kalmadı. Bir şey kalmadı. Örneğin buradaki custom butonlara bakıyoruz. Bunların hepsini ben tek seferde example'la çeviriyorum ve uygulamam çalışıyor. Bakın, example isminde custom butondan bir component import ettim ama bu komponentin ismi ne? Custom buton. İsmini nereden görüyoruz? Const custom butondan görüyoruz. Aynı isim olmak zorunda değil ama sadece default olarak export edildiyse. Örneğin buradaki indekste hangi isimle export edildiyse buraya geldiğimizde süslü parantez içerisine alacağız ve custom buton olarak da import edeceğiz ama buradaki dosyaya değil index.js'e gidiyoruz. Buraya isterseniz index.js yazabilirsiniz. Bu şekilde algılayacaktır. Bu arada şuradaki yapıları da düzeltelim. Hemen geldim aşağıya. Example'la değiştirmiştik. Example'la değiştirdiklerimizi tekrardan custom buton yapıyorum. Uygulamam çalışıyor. Şurada gördüğünüz gibi süslü parantezler içerisinde aldım. Şimdi geldik bunun nedenine. Bir klasör içerisinde index.js yazıyorsa bu yolları tarif etme kılavuzu gibi düşünebilirsiniz. Buradaki index.js şu klasör altındaki dosyaların import ve export, yani export yani export edilmesini sağlıyor. Bu yüzden bu tarafta index.js'i yazmak zorunda değiliz. Yani klasörün ismini yazsak index.js anlamına geldiği için biz burada index.js bir daha yazmak zorunda değiliz. Sadece components yazsak burada kabul edecektir. Zaten reload yaptığımızda da görüyorsunuz. Dediğim gibi süslü parantez varsa export yöntemi mutlaka şu şekilde birden fazla exportun yapıldığı gibi olmalı. Ama geliyoruz. Eğer default çıktı verdiyse homepage'de burası custom buton süslü parantezlerle değil, Düz parantezlerle parantezlerdedir. Bunu da buna göre kullanabiliyorsunuz. Eğer default verildi ve düz bir şekilde isim veriyorsak bu isimlendirmelerde istediğimiz isimlendirme olabilir. Herhangi bir isim verebilirsiniz. O yüzden biz burayı süslü olarak yapıyoruz. Birinci hatamızı bu şekilde atlattık. Check render method of the herhangi bir component diyoruz. Bu şekilde de bu hatayı çözmüş oluyoruz. Eğer sizin de sormak istedikleriniz, karşılaştığınız hatalar varsa yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Onu da başka bir videoda inceleyebiliriz.